Güvenlik Baş Uzmanı, Baş Müfettişi İsa Karakaş bizlerle birlikte yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın diyoruz.
İsa Bey hoş geldiniz.
Going to spend 3.5%.
Biraz ses açabilir miyiz? Evet. Şimdi biraz önce VTR'de verdik, 600 bin kamu işçisinin beklediği haber geldi. Hemen onunla ilgili bir sorumuzu soralım. Kamu işçilere yeni teklif ne olabilir? Bir de uzlaşma olur mu?
Şimdi geçen programımızda da konuşmuştuk. Aslında kamu işçilerinin çok geniş talepleri var.
Evet.
Çok büyük sorunlar var kamu işçileriyle ilgili. Bunlardan sadece oransal zam gündeme geldi. Biz sadece oransal zamı değerlendirdiğimiz zaman biliyorsunuz kamu işçilerinin ilk 6 ay için %50'lik bir talepleri var. Hükümetin teklifi ne kadar? %16. %16'lık teklif ne anlama geliyor? Hükümet yani biz enflasyon oranında size zam vereceğiz anlamına geliyor. Yani ilk 6 ayda. Bir de şöyle bir durum var. 6 ay boyunca kamu işçileri zamsız maaş aldı. 6 ay boyunca. Yani Ocak, Haziran dahil herhangi bir zam almadan maaşlarını alıyorlardı. Şimdi ilk 6 ayda belli olduktan sonra geriye dönük verilecek bu zamlar. Şimdi hal böyleyken işçiler için özellikle maaşlarda büyük bir erime söz konusu. Lafı çok fazla uzatmayalım. Hükümetin teklifine baktığımız zaman ben çok olumlu bir teklif beklemiyorum. Uzlaşma zaten beklemiyorum. Çünkü niye? Hükümetin ilk teklifi biliyorsunuz ilk 6 ay için %16, ikinci 6 ay için %8 oranında ama işçilerin %50, %50 nerede? %16 nerede? Dolayısıyla enflasyonla ilgili olan mücadele kapsamında bizim Ankara'da edindiğimiz kulis bilgisi de şu. Elden geldiğince personele yapılacak olan ödemelerde, emeklere yapılacak olan ödemelerde özellikle 2025 yılı için ekstradan bir puan bile verilmemesi yönünde. Nasıl sonuçlanabilir bu oransal zam? Hükümet %16 teklif etmişti. En fazla birkaç puan artırılabilir. Ancak bu işçilerin derdine derman olmayacak. Çünkü binlerce, yarım milyona yakın kadro bekleyen taşeron işçisi var. Yani dikkat ederseniz onlar hiç medyada bile yer almıyor. Bu da işçilerin talepleri arasında. Geçen programda da konuştuk. Vergi dilimlerinden tutun. Yine kamu işçilerinin nakil sorunu var. Yani eşi başka bir yerde, kendisi başka bir yerde nakil meselesi var. Buna benzer o kadar çok sorunu var ki yine meslek kodu meselesi var. İşçi, siz temizlik işçisi almışsınız ama bilgisayar işletmeni olarak çalıştırıyorsunuz. İşçi de diyor ki ya ben bilgisayar işletmeniysem ben niye halen daha benim meslek kodumu temizlik işçisi veya güvenlikçi olarak gösteriyorsun?
Buna benzer çok sayıda problem var. Maalesef sadece biz şu anda neyi konuşuyoruz? Oransal zamı konuşuyoruz. Oransal zamda da çok fazla bir ilerleme söz konusu olmayacak. Sonuç itibariyle bu nereye kadar gidebilir? Grev hakkı var biliyorsunuz işçilerin, evet, memurlardan farklı olarak. Ama grevde de etkili olacağını düşünmüyorum. Çünkü işçilerin büyük bir bölümü biliyorsunuz grev yasağı kapsamında, özellikle harp sanayi falan o tür şeylerle ilgili. Kaldı ki bu olmasa bile zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirinde erteleyebiliyor. Yani 2025 yılında bu toplu sözleşme döneminde kamu işçileri için çok pozitif konuşamayacağım. Yani ben aslında çok pozitif bir insanım. Müjde vermeyi çok severim. Pozitif gelişmeleri dillendirmeyi çok severim. Ama maalesef şu anda gerçekleri söylüyoruz. Yani
Yani kulis
Evet.
gerçek durum bundan ibaret.
bilgilerini de paylaştığınız için esasında yani işin gerçeği de bu diyorsunuz.
Evet.
O zaman hızlıca şuna da geçelim. Temmuz ayı yaklaşıyor. Artık memur ve emekliler de zam oranlarını öğrenecekler. Burada durum ne olur? Soruyu da birleştirerek sorayım çünkü bağlantılı. En düşük emekli aylığında buna ilişkin bir çalışma da var mı gündemde? Çünkü aslında AK Parti'nin gündemine aldığı gibi bir haber de gördük biz bu hafta içinde, geçtiğimiz haftanın sonlarına doğru da. Var mı böyle bir bilgi de kulislerde?
Yani Yaprak dediğin gibi AK Parti'nin zaten gündemde milletvekili